Cumartesi sabahından merhaba. TGS Otogaz'dayız Maslak'ta. BMW'mizi kanserli hücresinden kurtarmaya getirdik. LPG'si sökülecek.
Demontaj işlemi başladı.
Başkası sürünce daha güzel görünüyor değil mi?
Evet, ben kral vereyim, sen kullan benim arabayı, ben izleyeceğim.
<laughs>
<laughs> TGS Otogaz diyor şu an.
Aynen. Maslak'ta. Burası tüm işlemleri yapıyor değil mi abi?
Tüm işlemleri, resmi, gayri resmi demeyeyim, diğer bütün işte demontaj, montaj, bütün markaların resmi distribütörlüğü hepsi var burada.
TS'den onaylı olabilmesi için projenin abi ilk önce araçla birlikte geliyorsunuz. Aracın üzerinde LPG, mevcut LPG sistemi var ise bu mevcut LPG sistemini biz söküyoruz. Söküm işlemi bittikten sonra aracın bilgilerini alarak araç tanıtım şeyi var, etiketi var aracın üstünde.
Hı hı.
Onu, ondan sonra arabanın ruhsatını, lastik ebatlarını alarak biz bunları TS'nin sistemine yüklüyoruz. TS'nin sistemine yükledikten sonra bize orada bir onay mesajı geliyor.
Evet.
Onay mesajı onaylandıktan sonra siz İstanbul'da iki tane olmak üzere
Hı hı.
bir tanesi Sancaktepe'de, bir tanesi de Hadımköy'de. Araç Kontrol Merkezi AKM, TS'nin yerleri bunlar.
Kendi birimi galiba.
Kendi bünyesinde çalışan yerler. Oradaki makine mühendisi bunu kontrol ediyor. Araçtan LPG sökülmüş mü? Sökülmüşse nasıl sökülmüş? Prosedüre uygun mu? Onu kontrol ediyor. Onu kontrol ettikten sonra oranın 410 TL bir harcı var. Bunu yatırıyor.
Evet.
Bunu yatırdıktan sonra tekrar aracını oradan çıkartıyor. Bizden haber bekliyor. TS çünkü oradaki mühendis kontrolünden sonra, yani uzman görüşünden sonra TS bize onay veriyor.
Hı hı.
Diyor ki kardeşim bu araç kontrol edilmiştir, ödemesini yapmıştır. Kontrolünde herhangi bir sıkıntı yoktur. Evraklarını da aynı zamanda gene kontrol ediyor. Evraklarda da sıkıntı yoktur. Ben projeyi onaylıyorum. Projeyi onayladıktan sonra bizim sistemimize proje düşüyor.
Evet.
Proje düştükten sonra araç sahibi tekrar bize geliyor. Aracıyla birlikte. Biz evrakları kendisine veriyoruz. 400 TL'de bize ödemesini yapıyor. O ödemeyi de yaptıktan sonra bizim evrağımızla birlikte, Martoy belgemizle birlikte mühendisimizin bununla birlikte muayeneye gidiyor. Muayenede araç kontrol ediliyor. Tekrar bir daha ikinci bir kontrol. Oranın kontrolünden geçtikten sonra da şeye gidip notere gidip ruhsat değişimi yaptırıyor.
Aleykümselam.
Benim. Noterden ruhsat değişimini yaptırdıktan sonra da abi yeni evrağını alıyor. Evrağı aldıktan sonra dikkat etmesi gereken iki tane husus var. Bir tanesi arabanın yakıt cinsi.
Evet. Benzin LPG yazıyor çünkü eski
Benzin veya
Benzin LPG yazıyor.
hali.
LPG mi oldu?
Evet. Yakıt cinsi. Diğeri de arabanın net ağırlığı.
Abi yalnız çok iyi monte etmişler. Bak hala enjektör görünmedi.
Yok şeyi önceki ilk montajı çok güzel yapmışlar.
Montaj, ilk montaj çok başarılı. Enjektör hala yok piyasada.
Şeyde zaten şu diğer tarafta.
O orada regülatör.
Bu arabanın manifoldunu söktürmeniz lazım.
Hani koltuk söktürümü.
Enjektörleri manifolduna koymuşlar.
Hadi ya.
Evet.
Bunu nasıl yapacak abi?
Ona bir usta gelecek, sökecek abi. Hangi
Ama bu
Evet.
Enjektörleri manifolda mı koymuşlar? Nerede?
Manifoldun altına.
Ha, burada nerede söktürebiliriz abi?
Bu buraya gelecek şimdi.
usta buraya gelecek. Aynen burada söktürmesi lazım da nasıl yapsak onu?
Ha, usta buraya gelecek.
Çünkü biz sökerken o manifold sökülecek. Biz orada söküm işlemini yapacağız. Tekrar geri takacağız.
Anladım. Yani bu tamamen bu aracın ustalığıyla alakalı bir şey oluyor galiba.
Aynen öyle.
Anladım. Tamam. Burada bir BMW'ci ya da bunu yapabilecek bir servis önerdiğiniz biri var mı?
Şu an bakarız abi.
Hı?
Bakarız şu an abi.
Tamam abi, yani neyse o, bizim için sorun yok. Yani yapılabilecek bir şeyse gidelim biz çağıralım burada.
Yok, yapılabilecek bir şey değil abi.
Aynen öyle.
Sadece maliyet olarak.
E tabii canım, her şeyin bir bilek bedeli var, bir şeyi var.
Araba soğuyacak.
Yani hemen sökemeyiz.
Hı hı. Tamam.
Soğusun.
Biraz bekleyecek çünkü.
Sorun yok abi.
Tamam.
Yani bilmiyorum ne kadar vakit ayıracağız. Bu 3-4 saat sürer bu.
Hı hı. Vakit konusunda hiçbir sıkıntımız yok abi.
Tamam o zaman abi. Çünkü bunu soğumadan sökersen manifold çarpılır.
Tankın... Hadi ya.
Evet.
Ha, tamam o zaman.
Tamam, soğusun.
Şöyle yapalım abi. Tankımız ne kadar dolu ne kadar boş bilmiyorum. Onu ben size bırakayım.
Önemli değil.
Bilginiz olsun yani.
Tamam.
Ama kısmen bir şey olabilir içinde.
Tamam abi.
Zaman konusunda bizim hiç sıkıntımız yok.
Sıkıntı yoksa problem yok demektir abi.
Abi diğer sistemleri arabaya mı koyacaksın?
Abi diğer sistemi arabaya koyalım aynen. Yani sizin bir geri dönüşüm ücret bedeliniz varsa size de bırakabilirim ama herhalde öyle bir şey yok.
Abi şimdi ruhsat eşya olduğu için biz onun bazı parçalarından koyacağız.
Hı hı.
Şeyini yani yedek parça olarak bunların yedek parçasını
Yeah, I got the juice, yeah, I got the juice. Whip game cool, make them look like cool. Always play cool, that's the biggest rule. Fuck that what they doing, keep on. Let's go.
I've been making loot since like 22. Ask me how I made it right here in the booth. I'm always pursued because of what I pursue. That's greatness, yeah, I gotta make.
LPG söküm işlemimiz tamamlandı. TGS Otogaz'da. Şimdi bakalım. LPG'den herhangi bir eser kalmadı. Şimdi temizleriz motorunu falan. Bagajda da tabii haliyle yer açıldı. Stepne yerine kavuştu.
Damaktaki çizik var ya. Şuradaki pas. Gerçi o pas yürümez diye tahmin ediyorum ama bakalım ne fiyat verecek.
Şuradaki. O göçü, evet o göçüyü halledelim.
Ona göre bir şeyler yaparım.
Evet, TGS Otogaz'dan bu kadar.